Futbolu sevmeseniz bile mazlumun zafer hikayelerine bayılıyorsanız Neymar'ın yükselişi tam size göre. Mogi das Cruzes'te doğan Neymar da Silva Santos Junior yeteneklerini daha küçük yaşlardan itibaren göstermeye başladı. on bir yaşındayken gençlik akademilerinde dikkatleri üzerine çekiyordu. on yedi yaşında ise Santos F C ile ilk profesyonel sözleşmesini imzalayarak heyecan verici oyunuyla herkesi büyüledi. iki bin on üç yılında Neymar, F C Barcelona'ya katılarak dünya sahnesine çıktı. Orada Messi ve Suarez ile rüya bir üçlü oluşturdu ve Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere sayısız kupa kazandı. Neymar'ın yeteneği, yaratıcılığı ve oyuna olan tutkusu tüm dünyada gönülleri fethetti. iki bin on yedide Neymar, tarihteki en pahalı oyuncu olarak P S G'ye transfer oldu. Sakatlıklara rağmen azmi asla sarsılmadı. Brezilya'yı Copa America zaferine taşıdı ve dünyanın her yerindeki genç oyunculara ilham vermeye devam etti.